Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar gerçek hayat Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar şu anda Brawl Pass'e tıklıyorum ve tıkladım. Shirt Brawl Pass'teyim. Ve arkadaşlar şuradan şuradan bir tane mega kutu açıyorum. Tıkladım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi altı yazdı bakın. Şimdi arkadaşlar tıkladım. Surge'e tıkladım yine. Bu sefer kim? Colette'e. Yine tıkladım. sekiz bit'e. Yine tıkladım. Leon'a yükseltilebilir. Yine tıkladım. Albay Rafa. Ve yine tıkladım. Çıkıyor, çıkıyor ve ve arkadaşlar Nani çıktı. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.